Konuşmak istiyormuş Cemal'le. Kardeşi Bora'nın yaptıkları için özür dilemek istiyormuş. Adamın şımarıklığı, terbiyesizliği artık ne derseniz adına.
Kim dedim bu arayan? Bora itinin abisi ha?
Harun Yılmaz. Yani bayağı hatırlı yerlerden telefonla ulaştılar. Bugün bekliyorlar Cemal'i.
Ya illa gitmek mi lazım müdürüm? Ben anlamadım ki hatırlı yerlerden aradılar diye.
Ya benim de hoşuma gitmiyor kardeşim ama vaziyet bu.
Özür dileyecek adam buraya gelir. Ayağını çağırmak ne demek ya?
Haklısın. E bilemedim ben de yani nasıl yapalım?
Sizin başınız ağrıyacaksa ben giderim müdürüm. Desin bakalım ne diyecekse yüzüme. Ben de vereyim cevabını döneyim.
İşte öyle de olmaz. Yani ortalık yatışsın istiyorlar.
Ben gideyim o zaman Cemal'le.
Yatıştırmaya mı?
Onun abisi varsa bu çocuk da sahipsiz değil. Odun vermeye gidelim.
Abi eksik olma ama seni de yormayalım.
Sen karışma. Ne diyorsun?
Adres burada. Bak Allah aşkına gürültü patırtı çıkarma Mesut ne olur.
İyi.